Merhaba arkadaşlar. Bugün Derin'le beraber deliklere pipet geçirme oynuyoruz. Rengarenk pipetlerimiz var ve yumurta kolimiz var. Başlayalım mı Derin? Hadi bakalım geçir pipetleri. Pembeyle mi başlıyoruz? Evet, süpersin anneciğim. Yeşille devam ediyoruz. Evet. Başka hangi renk alalım? O hangi renk Derin?
Mavi.
Mavi. Evet, doğru. Bu oyun Derin'in kaslarının gelişmesi için çok faydalı.
Bak, mavi. Mavi, mavi.
Evet anneciğim, o da mavi. Doğru söylüyorsun. Rengarenk olduğu için de Derin'in çok ilgisini çekiyor.
Hadi bak.
Evet anneciğim. <laughs> Yamuldu mu? Ona mı takacaksın? Tak bakalım. Olmadı. Evet. Hangi renk? Yine mavi. Wow, sen mavi rengini çok mu seviyorsun Derin? Sen maviyi çok mu seviyorsun? <laughs> Aferin sana.
İki. Bir. Bir. Bir.
<laughs> Üç tane mavi renk var değil mi Derin?
E.
Bir de sarı alır mısın? Nerede sarı?
Ada.
Nerede? Bravo sana. Bir de sarı geçir bakalım. Nasıl geçiriyorsun deliklere?
Hmm, bu, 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 bak.
Hangi delik boş? Orası boş. Evet. Peki. Kırmızı alır mısın? Hangisi kırmızı Derin? <laughs> Yine mi mavi? Ama sen en çok maviyi seviyorsun sanırım.
Baba.
<laughs> Nereye koyacağız maviyi?
Bu.
Tamam. Evet.
Hadi bak.
Oraya mı koyacaksın? Orayı çevireyim istersen sana doğru. Bir dakika. Böyle daha kolay olabilir senin için. Tak bakalım. Aferin sana. Bravo Derin.
Hmm.
O da mavi. O biraz daha açık bir mavi değil mi?
Mhm.
Hı hı. Bravo sana. Allah. <laughs> Ya ne yaptı ya?
Ha.
<laughs> Evet. Evet, onu da oraya takalım.
Bu.
Vaz mı geçtin? Burada bir tane boş kaldı. Buraya da koy. Buraya da koy bir tane. Kırmızı. Evet anneciğim. Burayı tamamen doldurduk. Şimdi sıra senin tarafındakileri doldurmakta.
Bu, bu.
Evet, oraya da takalım. Hangi renk olsun? Beyaz mı? Tak bakalım.
Aferin sana. O hangi renk? Hangi renk o? <laughs> O hangi renk anneciğim? Pembe mi? Pembe. <laughs> Bravo sana. O sarı. <laughs> Tak bakalım. Nereye takalım sarıyı? Ama orada bir tane var zaten. Bak burada boşlar var. Bravo sana. <laughs> Burnun mu kaşındı? <laughs> Yapamadım mı? Hadi bir daha dene. Yapabilirsin bence. Evet, bravo sana. Bir tane de yeşil vereyim sana. Yeşil tak benim için, olur mu? Bravo sana. Hmm, başka hangi renk? Kırmızı. Tak bakalım. Derin, bir tane de şurada boş kaldı. Onunla da takalım mı?
Hı.
Hangi renk takalım? Sarı. Tak bakalım. Evet, bravo Derin'e. Derin, şimdi bir de kulak pamuğu çubuklarını koyalım mı? İster misin onları?
Hı hı.
Şimdi pipetleri çıkar. Çıkartalım pipetleri. Hepsini hepsini çıkar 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 çıkar. Bravo sana. Hmm. Evet. Evet. Bravo sana anneciğim. Şimdi bunları geçirelim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım nasıl takacaksın? Çok merak ediyorum seni. Evet. Evet anneciğim. Evet anneciğim. Aferin sana. Çok hızlısın. Wow. <laughs> Güzel mi?
Hadi bak.
Evet, daha var ama bir sürü boş var daha. Hepsini doldurmamız lazım Derin. Değil mi? Hadi bakalım. Hmm.
Son bir tane kaldı o tarafta. Bir tane daha tak. Evet, son. Tak bakalım onu da. Ne ne? Oraya mı takmak istedin? Bak şurada bir tane boş var. Orayı da doldur. Evet, koy onu da. Evet, şimdi ben sana doğru çevireyim. Allah, derin. Alttan çıktı bir tanesi. Buraya yine takman lazım. <laughs> Evet, bravo sana. Şimdi diğer tarafı doldurabiliriz. İki tane mi eksik kaldı Derin? Al bakalım bunları da. Oy, düştü. <laughs> Dur dur. Derin bak şimdi senin için yeni bir oyun hazırlıyorum. Ama o sana uygun bir şey değil. Bu annelerin kullanması için. Evet.
Hadi.
Hı hı. Mavi de mi koyalım? Tamam. Maviyle pembe yapalım. Olur mu? Oy. <laughs>
Hadi. Oy. Oy.
Hı hı.
Oy. Oy.
Hı hı. Evet. Şimdi biz yeni bir düzenek kurduk. Derin çekiçle pipetleri vuracak. Hepsini içine sokacağız. Değil mi anneciğim? Başla. Hiçbiri dışarıda kalmasın.
No, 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 no.
Yapabiliyorsun. Evet, yapabilirsin. Birazcık daha sert.
No, I don't know.
Nasıl o? Yapabilirsin anneciğim, evet. Bak giriyor içine, giriyor. Birazcık daha hızlı vurursan hepsi içine kaçacak Derin. Sonra arayacağız onları. Nerede diyeceğiz. Evet, bravo sana.
No.
Bak girdi işte. Devam et. Evet, diğerine de vur. Yanındakine de vur. Tamam. O. <laughs> Gitti işte. <laughs> Gitti. Hadi buna vur bakalım. Orada sarı ve mavi var.
Anna.
Giriyor işte.
Bak.
Evet, giriyor. Yapabilirsin bebeğim.
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Aa. <laughs> Evet, oradan çıkacak hepsi.
Hayır.
Hepsini çıkartalım mı öyle?
No.
Koy bakalım. Vur bakalım. Şimdi hepsi öbür taraftan çıksın. Hadi anneciğim. Evet, bravo sana. Yanındaki maviye de vur birazcık. Maviye de vur. Evet. Buna da vur. Bak o da girmiş biraz içine. Vur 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 vur. Aa, nereye gitti kırmızıyla sarı? Bravo sana. Diğerlerine de vur. Diğerlerine de vur birazcık. Evet.
No, no.
<laughs> Vurabilirsin. Yapabiliyorsun.
Hayır.
Evet. Gitti. Evet. Aa. Nerede? Altında mı? Aa. Göster bakalım. Çıkmışlar mı? Derin. Neredeler? Yerdeler galiba. Orada. <laughs> Çıkmış mı? Hadi diğerlerini de öyle yapalım. Hadi vur bakalım.
Hmm.
Çekiçle vurman gerekiyor ama. Çekiçle vur. Kırmızı çekiçle vur üstlerine. Tak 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 vurman lazım.
Hmm. Ayı bu.
Hadi çekiçle vur üstlerine.
Ayı. No. Ayı. Ayı nana. Bak. Bu.
Onlara onların yerine mi koyacaksın diğerlerinin? Hadi çekiçle vur üstlerine anneciğim.
Baba.
Çekiçle vursana üstlerine. Evet, yapabilirsin. <laughs> Wow, ikisini aynı anda mı sokmaya çalışıyorsun? Yardımcı olmamı ister misin?
Ayı. Ay.
<laughs> Tutalım böyle. Hmm. Taktım. Hadi şimdi vur bakalım çekiçle.
Ayı, ayı.
Hadi vur bakalım çekiçle.
Ayı. Ayı.
Derin hiçbir delik boş kalmasın istiyor. O yüzden hepsini tamamladıktan sonra devam ediyor. Bravo Derin, bravo. Sarı gitti. Kırmızıya da vur, kırmızıya da vur. Bravo sana. Bravo. Yanındakileri de vur. Gitti. Buna da vur. Buna da vur birazcık.
Yanındakilere vur.
Ay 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 ay
Tamam. Bunlara ben vuruyorum. Bak. Hı.
ay.
Tamam, onlar girdi artık. Yanındakine vurman gerek. Gitti. Bravo sana Derin. Hadi bunlara da vur. Buna da vur.
Yok.
Gidiyor işte. Bir daha vur.
Bu bu.
Tamam, ona vur. Gitti. Başka hangisine vuralım?
Ay bak ay.
O da gitti. Bu da gitti. Başka hangisine vuralım?
İki.
Buna da vur. Wow, bravo sana Derin. Tamam, buna da vuralım.
Ay.
Tamam, şimdi buna vuralım. Bu maviye vur. <laughs> Derin illa hepsini yok etmek istiyor. Gitti. Bravo sana.
Ay bak.
Evet.
İki.
İki tane gitti, evet.
Bu. Bu acı.
O da gitti. Üç tane mi gitmiş? Evet arkadaşlar. Biz Derin'le beraber pipetlerle oynamayı çok seviyoruz. Siz de bizim gibi keyifli vakit geçirebilirsiniz eğer isterseniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>